Yok. Hiçbir arkadaşımız yok ama illaki beni edeceksinizdir. Çünkü çok fırsat da bulamıyorum canlı yayın açmaya. Sözüm apar topar ben 5 dakikalık bir canlı yayın açıp kapatacağım. Eminim ki sizler devam edip seyredeceksinizdir. Eymen! Eymen'i de gösterelim arada.
Ben Doritos adam.
Eymen Doritos adam oldu. <laughs> Şöyle söyleyeyim, biz tatildeyiz. Arkadaşlar çok güzel vloglar gelecek buradan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Eymen'le benim yayınıma hoş geldiniz. Şerife hoş geldin. Gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda inanın yazdıklarınızı hiçbir şey görmüyorum. Ben şöyle size bir görsel atayım mı? Ne dersiniz? Hoş geldiniz.
Dur.
Şöyle. Berat'cığım, Eymen yanımda. Hemen dedik ki 5 dakikalık. Aa, Emir hoş geldin ablacığım. Hoş geldiniz. Bugün video var. Bugün geliyor Dev Survivor Park'ta videomuz var arkadaşlar. Bugün 5'te hazırlıklı olun. Yepyeni videomuz geliyor. 61 kişi oldu.
Arkadaşlar bunu sizin için yiyeceğim. Çok acı.
Ya Emir açamıyorum ablam. Çok yoğun geçiyor. O yüzden şimdi hadi 5 dakikalık bir yayın açayım dedim. Çok uzun sürmeyecek. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Emir çok teşekkür ederim ablacığım. İyi ki varsın. Burası Side Çolaklı arkadaşlar. Babaannemizi evimizde bıraktık. Kendi evimizde kalıyor, bizimle kalıyor babaannemiz. Biz de tatile çıktık. Selam Doğru, hoş geldin. Yine Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. Çiğdem hoş geldin.
Sigma Optimus.
850 TL'ye mi veriyorsun Çiğdem? Kıyamam sana. Olsun, yenisini alırsın inşallah. Teker öyle olsun. Tek teker videosu Mert, Cuma günleri. Cuma günü bisiklet çalış çekiyoruz. Cuma günü sürpriz bir arkadaşımızla birlikte tek teker yapacak Eymen. Hoş geldiniz. Nusret hala yayın var. <laughs> Gel hadi gidelim. Gerçekten öyle. Nusret de sevdiğimiz abone takipçilerimizden. Selamlar.
Çiğdem, aynı ilde olsaydık belki düşünebilirdim. <laughs> Sağ olasın, teşekkür ederim Çiğdem. Berkay, seni dinliyorum. Yazdıklarınızı çok okuyamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, tanıdım.
Ya
Teşekkür ederim, sağ olun.
ben gidiyorum.
Ne oldu? Kimdi o? <laughs> Hoş geldiniz. Azerbaycan'a selam. Tanıdım tanıdım. Bir kız ismiydi ama tam neydi bilmiyorum. Efe Asker hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tuğrul. Side'deyim Tuğrul. Side Antalya'dayım yani. Antalya Çolaklı'dayım. Vallahi Emir şu anda bir yedek telefonum olsa gerçekten bugün o kadar çok shorts çektik ki anlatamam sana. Berkay tanıdım seni. Ay evet Belinay'dı. Belinay'dı değil mi Eymen? Hatırladık. Eymen hatırladı seni. Sigma hoş geldin. Belinay kapatmak zorundayım. Samsun'da bir sıkıntı yok değil mi? Nasılsınız? Her yerde bir sel afat varmış sanırım. Allah korusun, Allah beterinden korusun. Furkan Bey hoş geldiniz. Tabii ki gelecek. Benginur çok güzel videolar çektik. Diğer kanala da bakın. Diğer kanal için de ayrı çekiyoruz. Bizim ana kanal için de ayrı çekiyoruz. Tam burada 3 tane ana kanal için video çektik. Bir de şimdi normal kanalımızda da çekeceğiz. Bizi takipte kalın. Evet biliyorum Berat. Allah yardımcınız olsun. Çok güzel videolar geliyor. Eymen? <laughs> Allah bir daha yaşatmasın. Gerçekten çok fazla şu anda bir sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. İstanbul'da da sanırım sel afat varmış. Allah yardım etsin. Eymen, Çiğdem arkadaşının adını söyler misin?
Çiğdem.
<laughs> Çiğdem Karaaslan'a selamlar gönderiyoruz buradan. İstanbul'da da sel olmuş evet Roblox. Çiğdemciğim almayı isterdim ama aynı ilde değiliz. Nasıl göndereceksiniz bir bisikleti? Abla Eymen kaç viteste yapıyor tek tek evde? Birinci viteste yapıyormuş. Onu sordum ben Mert. Valorant. Valorant ne Eymen?
Eymen'e havuza da Benginur, onun için ayrı video çekeceğim. Ama diğer kanalına atacağız. Mutlaka seyret, olur mu? Eymen'cim. Gile Allah ne verdi Yeva. Adını söylesin diyor.
Gile. Allah ne Allah verdi yani.
Selamlar. Karadeniz yöresindenim abla. Karadeniz'e çok selam olsun. Berat bilgisayar oyunu. Çiğdem bunu konuşalım olur mu bir tane? Abla günde kaç tane soru satıyorsun? 16 tane. Arkadaşlar 10 dakikada kapatacağım. 3 dakika daha buradayım, sizlerleyim. Ondan sonra kapatacağım. Hepinizi çok sevdiğimi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz, iyi ki bizleri seyrediyorsunuz. Olsun Bengin, önemli değil. Sigma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir like atarsanız gelenler çok seviniriz. Değil mi Eymen? Her zaman fırsat bulup atamıyorum arkadaşlar video. Tamam. Efendim arkadaşlar yazdıklarınızı kaçırdıysam çok özür dilerim. Çok güzel burası gerçekten. Şöyle size bir görsel atıp ondan sonra videomu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar Side Çolakçı burası. Gelmek isteyen olursa şöyle. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederiz. Bir gözlüğü çıkarsam nasıl oluyor? Tamam. Sizler de kendinize çok iyi bakın, olur mu? Oynuyor sanırım Sigma. Hepinizi çok seviyoruz. Tamam Tuğrul, bunu yapalım olur mu? 200K abone olduğunuzda soru cevap gelsin. Mutlaka bunu yapalım. Benginur, onlar kıskançlıklarına, yapamadıklarına dalga geçiyor. Genelde yapan arkadaşların yorumları o kadar iyi ki. Sonuçta Eymen daha 9,5-10 yaşında ve gerçekten benim hakimiyetimi kontrolümde yapıyor bazı şeyleri. Onlar kıskançlıklarına, fırsatlıklarına kötü yorum yapıyorlar. Erman selam, selamlar.
Çok teşekkür ederim Berat'cığım. Sen iyi kalpli bir çocuksun. O yüzden beğeniyorsun. Çünkü videolarımızda olumsuz hiçbir şey yok. Kötü kalpli çocuklar genellikle kötü yorum yapıyorlar. Bence kötü kalpli çocuk da yok diye düşünüyorum. Sadece bizi tanımıyorlar. Bizi tanısalar gerçekten severler. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Eymen'cim ayrılıyorum. Canlı videoyu kapatıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Eymen'cim gel. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz. Değil mi Eymen?
Ve Bengi'ne selam. Selam söyle.
Selam. Hoşça kalın.